Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Mustafa Paşa yvz altmış üç hesabında Minecraft videosu çekiyoruz. Bugün Ahmet yok. Şu anda görüyorsunuz küçük bir yer. Biz yer altında envanterimizin ve şuradaki sandığımızın envanterinin içindeki eşyalarla hayatta kalmaya çalışacağız. Bakalım kaç gün dayanacağız. Kaç gün dayanacağız şu an envanterin içine görüyorsunuz. Size evimi gezdireyim. Şurası şöyle. Şuradan aşağı merdivenle iniyorsun. Tamam. Aşağı merdivenle iniyorsun. Şurada bir yatak var. Yatalım hemen. Şalterimiz var. Çektik. Kapımız açıldı. Şurada ocağımız var. Bir tane de çalışma masamız var. Geliriz buraya ocağımıza geleceğim. Şimdi bunu buraya indireceğim ve etlerimi pişireceğim. Bir tane etimiz daha oldu. Tahta kılıcımızı vermek zorundayız. Tahta kazmamızı da verelim. Tamam, o da oldu. Şu e, patateslerimizi de pişirelim. Yakıt olarak başka ne kullanabilirim? Şu kırmızı boya. Şunu çok merak ediyorum. Birazdan boya yapacağız. Oha. Artık şöyle bir patatesimiz var. Ahmet sen burada mıydın? Tamam, sen yoksun. Ya şuradan bir tane ışık daha lazım. Sabah ya, e, sabah olmuştu aslında. Elimize kılıcımızı alıp artık artık elimize kılıcımızı da aldık ve çıkalım yukarı. Ben şundan değiştireyim. Ha, üstümüz kapalı. Oha, Allah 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 Allah. O domuz etimi hayır almayacağım onu. Ya ama evime tam da açtı bu şey pislik. Ya abi ya.
Burada creeper varmış. Biz de toprakla kapatmak zorundayım şimdi. Ya şu creeper'lardan nefret ediyorum ya. Vallahi önüne gelen her şeyi patlatıyorlar. Yani bir de üzerine sabah neden bile ölmüyorlar. Buna çok şaşırıyorum. Toprağımız bitti. Çalışma masasımızdan bir tanesini katalım da yerimize. Ay domuz etini almayacağım. Biz helal şeyler yeriz. Haram kıyılmış şeyler değil. Ay çok acıkmışım be. Bu creeper beni patlattı ya. Bana e, ışık lazım, ışık. Gerçekten çok lazım. Çünkü yeraltı, e, yer altında olduğumuz için karanlık. Umarım bu köylüler tarlayı kazmışlar, yoksa gidip hepsini teker teker öldürebilirim. Tamam, dört tane ışığımız yeter. Yatak, yatak lazım. Yatak hane de yapabilirim.
Yani
Ne yapayım, ne yapayım? Köylüler yatmayacak. Bir kovamız olsaydı da keşke. Aynen ya. Akşam gelip bunu yesinler. Kapı da lazım. Kapıyı da alalım. Şuradaki merdivende yukarıda ne var? Hadi. Heh. Hadi ya, orada ne var? Arkadaş orada ne var dedim ben. Yani bu muydu? Bu muydu gerçekten? Yani şunu da alalım. Güzel görünüyor. İksir. İksir şeyi bu. <clears throat> Ya burada bence köylülerin sandığı olması lazım mı? Bence köylülerin sandığı olması lazım. Evet arkadaşlar, burada köylü sandığı var kesin. Yukarı çıkacağım. Belki e, burada demirci olması lazımdı. Tamam, çok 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 iyi. Demirci var burada. Demir zırhı umarım vardır ya.
Aa, üzerine sandık da var lan. Oha, demir kılıç. Yedeğini de alalım. Tamam, seni de alalım. Çok iyi, bugünkü işlerimizi de bitirdik ama son olarak şurada bir girelim. Burayı soymuş bitirmiş mi? Tamam, son olarak bir e, tarlanı neden bir ekim etmiyorsunuz ya? Hayvan öldürmek zorundayım ben. Ağaç kazmam lazım aynen. Ateş, ateş için ağaç kazmam. Ya o, o nasıl geldi? Ate, at, ağaç, ağaç, ağaç. Ya. Mesela ilk önce bu koyunu öldüreyim. Tamam, hemen öldürdüm zaten. Şuradan yol yapayım. Envanterimin içinde taş yok mu? Şunlar önemli taşlara benziyor da o yüzden kaçmayacağım. Da yukarı bir çıkayım da. Ne yapıyorum ki ben şimdi anlamadım. Ama ben köyü kaybettim. E, evimi de kaybettim. Şaka yaptım şaka, sen gül diye. Biraz yemek yiyelim ya. Biraz yiyelim. Ha bak köylü evleri burada. Aha şuradaki. Ama iskelet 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 iskelet. Özgürlük. Oha, at var. Ya. Bence burasıydı. Evet arkadaşlar, burasıydı. Da. Lan ben evimi kaybettim.
Okey, bu köy değil mi? Evet, okey. Tamam. Şurası demir. Anladım anladım anladım. Peki bu demircide ne var? Aha, burada da sandık var. Ha, şurada çizme bot gibi bir şey var. Bunu da arıyorum. Tamam. Oha, demir buldum, demir buldum. Bu demir mi? Arkadaşlar bir dakika. Nerede o? Taşmış ya. Pürüzsüz taş. Öyle bir şey mi var ki? Neyse kalsın. Bence biz bu köyü soyduk. <coughs> Ya abi. Evim neredeydi benim? Şurası mıydı acaba ya? Çalışma masası katmıştım hatta. Heh, şurası buldum. Ağaçları kırayım da biraz. Hayır. Bu eti almayacağım. Et nerede? Tamam, et orada. Ben et, e, domuz eti alayım. Odun lazım bize biraz çünkü. Ateş. Oha oha oha. Hemen bir blok olarak katmalıyım hemen. Ya koyunun yüzü olur ya, tamam, yeter ki bir şey olsun. Heh. Ya ışık da katayım. Hı, tamam, çok iyi. Ya bizimki hemen şurada mıydı? Ay ben buradaydı ya.
Ya hani nerede o zaman? Neyse arkadaşlar hemen şurada yatalım, hayırlı uğurlu diyelim. Kaybettik. Yaptım zaten.
Bırakın beni.
Tamam kaldı. Onların gitmesini beklemeyeceğim de. Al şu yatağı, elime kılıcımı alacağım ve çıkacağım.
Yan, yan öyle, yan sen. Yan sen, yan. Yan öyle. Yan öyle. Yan öyle. Ben şey gideyim ama yanan.
kırk bir tane taş var.
Bir bu yemek yiyeyim. Ha, zombi zombi.
Ay, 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 ay. Tamam arkadaşlar. Ay şuraya katamaz mıyım? Oha yürümüyor. Hayır. Hayır. Allah abi çok korkunç ya. Oha zombi orada. Orada zombi var.
Aa, git lan.
Ahmet senin
Git lan. Git.
Ah Ahmet'in sesi mi o arkadaşlar?
Git. Aa. Aa. Ananı.
Ahmet'in sesi, Ahmet'i kurtarmalıyım.
Ananı öldürdüm. Ama yüzden tıklanmadı.
Arkadaşlar Ahmet'i kurtarmaya gidiyorum.
Au. Au. Sığmıyor zombi. Bana kal girsem lan.
Ha? E, burada zombi falan yok. E, Ahmet de yok.
Eh. Ben de.
Allah Allah ya.
Ha? Lan nerede yerde?
Ya gel lan, neredesin lan pislik? Ya su canavarıymış. Ha? Oh yeah.
Sınavını al.
Arkadaşlar bence çok güzel bir video olacak.
Al su sınavını al. Ekrana bir şey oluyor. Ekrana bir şey oluyor.
Ekranında ne oluyor? Biliyorsunuz ki Creeper'ı buraya patlatmışlar.
Kazıyorum, kazıyorum. Aa. Su araştırıyorum sen. Bu ne lan, maymun buldum.
Ne?
Maymun buldum. Ha? Şimdi nerede buldum? Araba. Araba, arabaya bindim.
İyice saçmaladın ha.
Araba.
Neredesin söylesene.
Uzak bir yerde. Çok uzak bir yerdeyim.
Hah, bulduk arkadaşlar. Elhamdülillah.
Adım yere geliyor. Nasıl beni buluyorsun ya?
Arkadaşlar artık bulduk.
Ee...
Lan lan.
<coughs> Asıldım.
Ya ne oldu ya?
Ha?
Ne neyse. İnek oldum. Catnap. Geliyor Catnap.
Küçük bir dar alan. Güzel ya. Burası da iyi yani. Aynen. Evet arkadaşlar. Şu an artık hayatta kalma mücadelesindeyim. Aşağı inelim. Yeni odalar yapacağız.
Kapıyı oraya bir var.
Bakın şurada kapımız
Kapıyı açın. Kimse yok mu lan?
sabah olduğu için.
Burada kimse yok mu? Burada kimse yok mu?
Bakın odunlarımız var.
Burada kimse yok mu?
Şurada odunlarımız var.
Ne? Ya da ya. Burada kimse yok mu?
Şurada bir yere.
Burası patlamış. Burada kimse yok. Burada kimse yok. Burada kimse yok.
Şu şöyle bir dursun. Aklıma bir şey gelirse eğer yaparız. Tamam, sen de şurada.
Burada kimse yok. Burada kimse yok. Gidiyor.
Nereye gidiyorsun?
Kimse yok. Kimse yok.
Beni çağır dedim, çağırmadın.
Burada kimse yok ki. İstanbul'da mı? İstanbul'da.
Kazamıyorum ya. Açıktın mı acaba? Ne oldu?
Lan ben de kazanıyorum.
Çok iyi, tamam arkadaşlar. Olur böyle şeyler.
Kendime ev yapacaktım, yapamadım. Heh, şimdi alabilirim ben.
Tamam, şurada kalktım. Evimiz şurada arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz e, ikinci partın gelmesini istiyorsanız videoya like ve abone olmayı unutmayın. Şu e, ikinci partta hiçbir şey karışmayacağım.
Ve görüşürüz.
Hiçbir şey karışmayacağım. Envanterimdeki eşyalarla e, envanterimdeki eşyalarla yapacağım bunların hepsini. Şunları da buraya katsam, neyse oraya katmayayım.
Bye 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 bye.
Tamam arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha gelmesini istiyorsanız hemen kanala e, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Ahmet'i de bir sonraki videoda inşallah buluruz. Nereye gittiyse Minecraft işte burası. Görüşürüz ve bay bay.